Sevgili, değerli psikolojik danışman meslektaşlarım ve lisans öğrencisi psikolojik danışma okuyan öğrencilerimiz, müstakbel psikolojik danışmanlar, psikolojik danışman rehberlik alan akademisyenlerimiz, otuz Eylül Psikolojik Danışmanlar Günü'nüzü kutluyorum. Bu günümüzü bildiğiniz gibi iki bin yirmi yılında meslekleşme çabalarımızın bir karşılığı olarak meslek bilincinin, mesleğin farkındalığının arttırılması, mesleğin tanıtımı için çok önemli bir gündü. Ve bugün tarihte Türk P D R Derneği'nin ilk genel kurulunun olduğu gündür. Son haftayı farkındalık haftası olarak etkinlikler amaçlı karar almıştık. otuz Eylül'de de Psikolojik Danışmanlar Günü'nü tarihi vesilesiyle karar almıştık. Beşincisini kutluyoruz. Hepinize hayırlı uğurlu olsun. İnşallah meslekleşmemiz de tamamlanır. Özelde çalışan, Diyanet İşleri'nde çalışan, Adalet Bakanlığı'nda pedagog olarak çalışan, Milli Eğitim Bakanlığı'nda psikolojik danışman, rehber öğretmen olarak çalışan, Türk Silahlı Kuvvetleri'nde psikolojik danışman olarak görev yapan ve özel sektörde çalışan tüm meslektaşlarıma başarılar diliyorum. Bugününüzü kutluyorum ve tebrik ediyorum. İnşallah mesleğimiz de Avrupa'da, Amerika'da olduğu gibi apayrı bir ruh sağlığı mesleği olarak mevzuatta ve her yerde tam anlamıyla gerçekleştirilir ve bunun için de biz çaba sarf ediyoruz. Eğitim Gücü Sendikası olarak da zaten bu sendikanın da çıkış noktası meslektaşlarımızın sendikal gücü sağlamaktı ve buradan da yine meslektaşlarımız için her konuda destek veriyoruz, çaba gösteriyoruz. Kendinize iyi bakın. İyi ki psikolojik danışmanız.